Entropi Kütüphanesi'nden merhabalar. Bir dakikada bir kitabın bugünkü konuğu Okültizm ve Enerji, Geçmişten Bugüne Gizemcilik kitabı. Kitabın yazarı Ferda Ercan Uyulan hanımefendi. Demonolojiden angelolojiye, ışık bedenden geometriye, okültizmden havas ilmine, Abramel'in kutsal kitabından Nekronomikon'a, sonsuz yaşam ve frekanslardan İslami ezoterizme, beden dışı deneyimlerden arketiplerin etimolojisine kadar birçok mevzu bu kitapta derinlemesine anlatılıyor. altı yüz sayfa bir kitap. Ezoterizm, okültizm meraklılarına şiddetle önerdiğim, tavsiye ettiğim bir kitap. Kitabın içinde o kadar yoğun anlatılmış mevzular var ki, o kadar güzel ifade edilmiş mevzular var ki, insan okudukça başka bir aleme, başka bir yere doğru yolculuğa başlıyor. Konuyla ilgili bağlantı ezoterizmle ilgili videolarımızda mevcuttur. Kitapla kalın, bilgiyle kalın. Görüşmek üzere.